Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sefa getirdiniz. Bugünkü videomuzda görmüş olduğunuz bu zorlu parkurun sonuna kadar gitmeye çalışacağız. Hasan, sence yapabilir miyiz?
Yaparız.
Ama bizim bunu yapabilmemiz için güç lazım.
Evet.
Güç içinde kaç like gerekiyor?
Bu videoyu abi bekle hesaplıyorum.
Kaç?
12.000.
12.000 like arkadaşlar. Sizlerden güç gelecek. O zaman aşağıdaki parmak işaretini herkes tıklasın. Bedavaya like atın. Bir de kırmızı abone ol'a tıklarsanız kanalımız büyüyecek. Biz de daha çok video atacağız. Herkes yaptıysa o zaman başlayalım Hasan. Bak burada yerde özellikler var. Ben şu özelliği almak istiyorum. Bakalım buradan hop buradan buraya. Hasan ileri ışınlandım. Vallahi ileri ışınlandım. Kırmızı hız veriyor. Oha, bu hız veriyor. Bak RIP yazıyor. Oraya tıklama sakın. Oraya tıklama. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle.
Eyvah ben ya Allah kör oldum.
Oo! Oo, havaya uçtum. Aa, öldüm. Patladı bir şey.
Evet, yerde bomba vardı, patladı.
Hasan bir şey diyeceğim. Biz nasıl geçeceğiz böyle? Zormuş ya. Ha, bunların yerleri değişiyor. Allah. Dur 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 dur. Şöyle soru işareti var. Bakalım ne çıkacak. <gasps> Bomba bomba soru işareti. Soru işareti yine bomba. Oğlum bu soru işaretlerinin hepsi bomba mı? Yo. Benim karakter niye sürekli zıplıyor? <laughs> Evet.
Ya.
Şu rip yazana gitmeyelim. Rip rip rip. Aha, bir şey buldum yerde. O elimde bir cihaz var. Oha, kafamda ışık çıktı Hasan. Oo, patlattı beni. Vallahi bayağı ileri geldim. Şuraya bak Hasan, ben buradayım. <laughs> Sen neredesin? Sen bayağı geridesin. O bir cihaz daha buldum arkadaşlar. Bins mins yazıyor. Dur bakalım bu neye yarayacak. Bunu da kullandım. Bu ne ya? Hız verdi. Hız verdi bana.
Öldürdü beni.
Hız verdi.
Beni öldürdü.
Ben önümü arkamı kaybettim Hasan. Nereydi ya? Oradan geldik galiba, buraya gideceğiz. Yo, adam buraya gelmeye çalışıyor. O zaman buraya gideceğiz. Önümü arkamı kaybettim ben Hasan.
Nasıl ya?
Nereye doğru koşuyorduk?
Öldüm yine.
Şöyle gidelim, şöyle gidelim.
Düz.
<gasps> Karanlık oldu. Karanlık oldu. Çok güzel. Düz diyorsun. Aferin sana Hasan. Yani düz neresi düz? Onu kaybettim diyorum sana. <gasps> Oo, karanlık, ışıkları kim söndürdü? Aman aman aman. Hasan bunlar beni geri şey yapıyor. Uf. Şöyle ama ama. Galiba ben sonuna geliyorum.
Ne?
Vallahi bayağı geldim. Bu ne? Resim yaptım. Aa, karanlık oldu yine.
Ya ciddi misin ya?
Koruma geldi. Hasan, Hasan ben bitiriyorum. Bitirdim. Wow! 5.55 diyor.
Abi nasıl bitirebiliyorsun?
Bildiğim bitirdim. Ha, en sondayım.
Abi sendeki şans hiç kimsede yok, biliyor musun?
Şans mı? Şans mı? Proyum ben, pro. Oğlum oyunu 2 dakikada bitirdim. Rekor kırdım. Bu kadar mıydı?
Evet.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Şimdi ne yapacağız biz?
Sen bir şey yapmayacaksın.
Evet arkadaşlar, oyunun rekorunu kırmış bulunuyoruz. Şu an videomuz bitmiştir. <laughs> Ben bu kadar kısa süreceğini hiç düşünmemiştim.
<laughs>
Hasan bence ben baştan başlayayım, seni bir daha yeneyim.
Tamam.
<laughs>
Öldüm. En sonunda öldüm.
En başa mı döndün?
Evet.
Oğlum ölmek çok zor. Ben ölmüyorum ki hiç. Şuna bassak.
Ya abi nasıl ölmek çok zor ya.
Woo!
Şaka mı yapıyorsun?
Vallahi hiç ölmüyorum abi, ben geziyorum. Canavarlara değsem. Canavarlar da öldürmüyor beni. Ben hile miyim Hasan yoksa? Ölmüyorum oğlum dümdüz. Aa bak geri geldim yanına. <laughs> Bak. Aha aşağı düştüm. Tamam baştan başladım şu an. Baştan başladım, seni yine geçeceğim, izle. Evet arkadaşlar, Hasan'ı bir daha geçeceğim.
<laughs> Bir dakika sonra sıfırlanıyor zaten oyun.
<laughs> Uuu, beni gökyüzüne fırlattı.
Aa, en baştan başladı.
Aa, en baştan başladı. Oo, beni patlattı ileri.
Ya abi vallahi çok şanslısın ya. Çok şanslısın ya.
Ya ağla ağla. Oo, bir daha uçuyorum. Uuu, gökyüzündeyim. Hasan bu sefer fazla uçtum. Allah'ım sana geliyorum. Vallahi bir daha uçtum. Bu ne oğlum, hep uçan şeylere geldim. Oh, göremiyorum gözlerim.
Gözlerimde senin gözlerin kaldı. Ellerimde senin ellerin kaldı. Giden günlerimde.
Anam kaldı.
Ne?
Şöyle pardon, kelimeler karıştı. Karanlık Hasan, göremiyorum. Aa, öldüm. Vallahi bayağı ilerlemiştim ya. Tüh.
O zaman sonra ben bitireceğim.
Neredesin? Sen bayağı gittin mi? Oo, gördüm seni. Gördüm seni, bayağı ileridesin.
Vay çak konka.
Böyle vakit bekle, vay çaklı çakacağım.
<laughs>
Woo, balon çok güzel balon. Hasan seni şu an görüyorum. <laughs> Zirvedeyim.
Ya abi yeter.
Oh! Ben vallahi garip bir yerlere geldim.
En sonunda öldüm yine.
Neredesin?
Yine en sonunda öldüm.
En sonunda mı oğlum bir bitiremedin ha. <laughs> Woo! Abi gu na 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 na. Bu ne, müzik var. Müzik çalar geldi elime. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şöyle aralardan gidiyorum. Ben taktik yapıyorum abi. Senin gibi değil. Vallahi sona geliyorum Hasan.
Abi du.
Ya tam sona geliyordum, beni geriye ışınladı ya. Bazen böyle kendi kendine geriye ışınlıyor.
Kendi kendine değil abi, bir şeye basıyorsun.
Ne bir şeye basıyorum.
Orada ışınlanma şeyi var, ona basıyorsundur.
Şu ne? Hadi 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 hadi. Hadi. Oo, zıpladım Hasan, bitiriyorum. Son. Hayır, geri ışınladı beni. Hayır hayır, lütfen.
Allah Allah.
Lütfen geri ışınlama.
Allah Allah Allah.
Lütfen, bitirdim. Vay, 3-14. Hasan yine bitiremedi ki. Hasan yine bitiremedi ki. Hop. Aha, geliyor Hasan, geliyor Hasan, geliyor. Hasan geliyor. Ölecek şimdi. Oh. Helal. <laughs>
Aa.
Helal sana. Bitirdim. <laughs>
Abi ben en baştan başlamak için yapmam lazım.
Hasan nasıl öldün orada?
Abi bilerek orada öldüren şey vardı. En baştan başlamak için öldüm.
Ya he, bu yeşil yere hiç gelemedin ki sen.
Geldiğim bir kere
Evet, yarışımız başladı. Hasan bu sefer işini bitireceğim. Hayır, o benimdi. Olamaz olamaz, Hasan benim şeyimi aldı.
o attım öl.
Aa, ölmüyor. Bomba mıydı o?
Evet.
He, öldüm şu an. Wow, ben aldım.
Al işte o benimdi ya.
Ben aldım. Yeah. Ne oldu Hasan? <laughs> En pro biziz yine arkadaşlar derken Allah, ölümcül şeye bastık ya.
Ama abi o benimdi.
Kafam kırıldı kafam. Şöyle yapalım. Din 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 din. Din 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 din.
Abi ben mantıklı ilerliyorum, mantıklı.
Sende mantık ne arar Hasan?
Derken abi.
<laughs> Mantık ve seni pek yan yana <laughs> göremedim de.
Göstermek istiyorum.
Aman aman aman, bomba patladı. Havada öldüm. Havada nasıl ölüyorum?
Evet abi seni göremiyorum ya buralarda. Ben bitirdim yani.
Sen bitirdin mi?
Evet ama seni göremiyorum.
Hani? Bitirdin mi?
Evet.
Yalancı.
Hatta 0.14'te bak. Sağa bak 0.14'te bitirdim.
Tabi 0.14'te. Sen zaten mucitsin, 0.14'te bitirdin.
Abi bak sağa.
Ya he.
Taba bak taba taba.
Oğlum nasıl 0.14'te bitirebilirsin? Hile misin sen?
Yok çok kolaydı.
Şanslısın değil mi?
Hayır. Ha evet.
<laughs> Hayır diyor.
Öleceğim bir daha yapacağım.
Ama benim 3 tane winim var. Senin 2 tane olduğu için yine kazanan benim. Ne o? Ne o?
Yine kazanamadım.
Ya şu canavarlara yakalanıyorum hep. Olamaz, olamaz. Sensiz yarim.
Yine kazanamadım.
Bitirmem lazım ya. Bitirmem lazım. Woo! O ne la?
Ah. Sana değer veriyorum hem de çok bebek.
Bebek mi? Sensin bebek.
Hayır ben sen demedim ki.
Sana değer veriyorsun he bebek. Ne ararla burada bebek?
Sen varsın ya abi.
Sensin bebek.
Ben miyim bebek?
Woo! Uçuyorum şu an. Uçuyorum. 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 Neye öldüm? What the hell is the on?
What the hell?
Ne dediğimi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Sorma yorumlarda. Evet, Samet Parlak bu sefer yapacak. Çok sinirlendi. Evet, şöyle atlıyor, şöyle atlıyoruz. Böyle atlıyoruz. Buradan devam edip hemencilik şöyle şöyle. Allah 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 Allah. Oo, bu ne, beni yavaşlattı bir şey. Vallahi bir şey, bomba patladı. Bomba patladı, öldüm ya. Hayır, bu el ilk defa bitiremeyeceğim. Olamaz.
Ben yine bitiriyorum. Ben yine bitirdim. Ben yine bitirdim.
Yine mi bitirdin?
Yine bitirdim.
Yine bitirdin, senin sayılmıyor ki.
Yine bitirdim. Evet ama birinci bir turda sadece bir defa bitirebiliyorsun.
O zaman 3-3 mü olacağız şimdi? Bak bunu sen hala ikisin oğlum, sen hala ikisin.
Ben bu sefer bilirsem. Abi sen bir turda sadece bir kere bitirebiliyorsun.
Yani senin benimle savaşma şeyin hala yok yok. Bu el mesela ben kaybetsem berabere bitiyor. Kazanırsam ben kazanmış oluyorum. Son el, tamam mı, hadi.
Tamam bari beraber biz. Abi.
Uuu, abi
Ya da ben sana oyunu saldım ya.
Ne oldu? Niye şey yaptın? Heyecanlandın?
Öldüm. <laughs>
Tabi saldın şu an. Bombayı al böyle arkaya. Hemen şuradan balonumuzu alalım. Uçalım bir. Hop, Hasan'ın kafasına konacağım şimdi, izle Hasan. Oo. Evet, şöyle teknik taktiklerimizi yapalım arkadaşlar. Taktiksel bir ilerleyiş izliyoruz. Uuu. Abi yugo. Ya ne öldüm, ne öldüm?
Abi sana Cem'in selam var.
Hangi Cem?
Sivil Cem.
Ne kadar komik.
<laughs> Gayet de komik.
Ne kadar komik Hasan. Bu esprileri kimden öğreniyorsun ya? Hiç komik değil bence.
Arkadaşlar gayet de komik yani.
Arkadaşlar komik mi? Yoruma yazsanıza. Bence hiç komik değil.
Hoppa baba bitirir. Baba bitirir go.
Nasıl bitirdin ya?
Baba
Hayır, Hasan önüme geçti.
bitirir go.
Ya bu Hasan nasıl bitirdin? Nasıl bitirdin? İlk başlarda hep ben bitiriyordum arkadaşlar. Bu Hasan hile yapıyor ya.
Ne gerek ya abi ya. Kuru iftira.
Nereden gittin?
Kuru iftira. Kuru.
Yok, ıslak.
Yok be kurudur. Islak olmasının şeyi yok.
Aman aman. Oo, uçuyorum.
Evet abi 5 dakika içerisinde bitiremezsen kazanan yok. Berabere.
Bitiriyorum, merak etme. Merak etme, bitireceğim.
Abi go.
Yarıya geldim. Uç şimdi Samet. Hadi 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 hadi. Şuradan şöyle gidelim.
Aa! Canavarın üstüne düştüm. Göremiyorum ama göremiyorum. Haksızlık. Görüş istiyorum. Bir daha uçtum. Ve Hasan bitiriyorum. Bir daha uçtum. Ve wow! Yine birinci sıradayım. Yine birinci sıradayım. We are the champions. Vay, kendi kendine öldü. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Yine Hasan'ı yendim. Hasan, ne söylemek istiyorsun? Son sözlerini alalım.
Bu rövanşı olacak abi.
Rövanş isteyenler like atıp abone olsun. Sol tarafta da yeni videoya gidiyoruz biz. Siz de gelin. Tıklayın gelin hadi. Görüşürüz orada. Bye bye.
Bye bye.